Merhaba arkadaşlar, size Dsmart kanalına A iki kanalına eklemeyi göstereceğim şimdi. Önce menü tuşuna basıyoruz. Buradan ayarlara girip kullanıcı ayarlarına, kanal ekle sil taşıya basıp kanal ekleye giriyoruz. Transporter'ı sola basıp manuel yapacağız. Sonra aşağıda gördüğünüz frekanslara on iki bin elli üç, yatay yirmi yedi bin beş yüz, burayı da beş altı yapacağız. Sonra kanal ekleye basıyoruz mavi tuşa. Evet, gördüğünüz gibi bütün Atv sabah grubu kanalları listelendi. Şimdi buradan liste ekle yapmayacağız direkt çünkü diğer kanalları da ekleyecek en sona. O yüzden seçimleri kaldıra basalım kırmızıya. Şimdi en altta A iki kanalına gidiyoruz. Sarıya basıp liste ekle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Önce oka basıp sonra yapıyormuşuz. Şimdi çıkıyoruz buradan. Ve listenin sonuna gidiyoruz. Evet, A iki kanalı geldi.